Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Karnıyarık tenceresi 649 lira. Wok tava 499 lira. Alüminyum döküm saç tavası 449 lira. Izgara tavası 629 lira. Key Smart 4 bölmeli derin dondurucu 7999 lira. Düdüklü tencere seti 829 lira. Tek fiyat çelik ürünleri 249 lira. Sütlük 129 lira. Yuvarlak fırın tepsi 299 lira. Dolma kapağı 37 lira 50 kuruş. Bıçak bileyicili bambu kesme tahtası 189 lira. Taşıma sepeti 139 lira. Renkli çelik süzgeç 179 lira. Kaymaz tabanlı çelik ölçülü karıştırma kabı 229 lira. Çok amaçlı mutfak makası 59 lira. Şef bıçağı 75 lira. Masat 75 lira. Et dövme demiri 149 lira. Satır 199 lira. Tek fiyat bıçak çeşitleri 59 lira. Kapaksız kavanoz 425 cc 11 lira. 660 cc 12 lira. 1000 cc 13 lira. Kavanoz kapağı çeşitleri 1 lira 65 kuruş. Çizgili kavanoz 1600 cc 49 lira. Sürgülü kapaklı erzak kabı 5 litre 89 lira. 7,5 litre 109 lira. 10 litre 139 lira. Saklama kabı üçlü 200 cc 69 lira. Saklama kabı 720 cc 39 lira. 1350 cc 59 lira. Lavnes çay bardağı altılı 79 lira. Banyo seti 5'li 429 lira. Buz aküsü 15 lira. Katlanır temizlik seti 385 lira. Seramik çay tabağı altılı 125 lira. Büyük salata tabağı 69 lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.